Değerli Gölyakalılar, koronavirüs tedbirleri kapsamında devletimizin, hükümetimizin almış olduğu tedbirlere ve kurallara kendimiz için, çevremiz için, gelecek nesillerimiz için uymak zorundayız. Lütfen caddelerde, meydanlarda, parklarda ve bir arada olmamaya özen gösterelim. Bu süreç bizlerin ve gelecek nesillerimizin devamı için, büyüklerimize vefamız için çok önemlidir. Gayret bizden, tevfik Allah'tandır. Allah'a karşı sorumluluklarımız vardır. Sağlığımızı korumak, nesillerimizi korumak bunlardandır. Evde kal Gölyaka.